Amirler.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Size de geçmiş olsun.
Sağ ol. Kaç dükkan zarar gördü bu yangından? Sizde bir bilgi var mıdır?
Tam netini bilmiyorum hocam.
Net değil, değil mi?
Ya şimdi alanlar çok geniş. O alanlarda bir dükkan mı vardı, iki dükkan mı?
Ha, birkaç dükkan mı?
Burada örnek veriyorum. Mesela burası bir dükkan mıydı, üç dükkan mı?
Bu biraz daha sonra herhalde şey çıkar.
Daha sonra işte gelip sahipleriyle görüşülüp rapor tutulacak.
İyi taraf can kaybı olmaması. Yok inşallah.
Can kaybımız yok. Çok şükür yaralananımız da yok. Yani alta geçmesini de engelledik. Alt sokağı gördüyseniz eğer.
Ha, gördük.
Oralara sirayetini önledik ama lastik yangın olduğu için
Lastiği kolay kolay söndürmek zor.
yani şöyle hararetli yanan suyun işlemediği bir malzeme.
Evet. Bu alan çok büyük. Eğer belli kontrol altına alınmamış olsaydı bu alanın hepsi yanardı.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben size bir küçük bir video göstereyim. Şu yolun altına geçmiş olsaydı, ya şimdi bu aşağıdaki yol burası.
Hı hı.
Yani bu yol bu kadar yanarken karşıya sıçratılmadı. Eğer bu alt sokağa sıçramış olsa en aşağı 20 dükkanda yanardı.
Bu oraya sıçrasa bura kağıt deposu. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Nasıl oldu?
Ateşin içine girdiydim. Ateşin içinde kaldım.
Ha?
Neredeyse çıkamayacaktım. Ateşin içinden vurdum geçtim. Gözüm o arada tahriş olmuş.
Doktor ne, gitti mi doktora? Ne diyorlar?
Gittim.
Ya gözde bir zarar yok inşallah.
Damla ne verdiler bak. Oo, hoş geldin.
Nasıl oldu? Yangın nasıl başladı?
Vallahi yangın şurada Suriyeliler var ileride.
Ha.
Onlar kablo yakmış.
Suriyeliler kablo yaptı.
Suriyeliler kablo yakmış. Hatta bizim muhasebeci arkadaş da gitmiş, ne yapıyorsunuz demiş. Müdahale etmiş. Oradan sıçramış lastiklere. Lastiklerden de orada bir tır duruyordu. Tıra sıçramış. Tırın depo patlayınca ondan sonra
Ha, tırın depo patladıktan sonra
depo patladıktan sonra daha bir çoğalmış.
bir de burası hep şey lastik, kağıt.
Hep yani kağıt önemli değil de lastiklerin çok zararı var.
Kaç?
Bir de dün hava rüzgarlıydı.
Peki
Hava rüzgarlıydı. Zapt edemediler yani bak.
tahminen kaç iş yerinde tahribat var?
10-15 tane var herhalde. 10-15 tane var.
Var değil mi? Suriyeliler neden kabloyu yakıyorlar?
Bakırını alacaklar. Bakırını alacaklar işte. Kablo dışını yakıyor Bakırlarını almak.
Bakırını almak için. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bizim ya
Hurdacılar sitesinden itfaiye aracının olmaması, sen niye ruhsat
yan
İtfaiye de biraz zor geldi.
veriyorsun?
Geç geldi. İtfaiye yarım saat falan geç geldi.
2 sene önce şu yukarıdaki esnaflar yine aynı yerde yandı.
Zamanında gelseydi müdahale olurdu.
Yani tamamen Çevre Bakanlığı ve belediyenin hatasından dolayı.
Tabii buradaki hadise bizi mutlu eden can kaybının olmaması.
Ben kimsenin kalbini kırmayayım hani işini
Ah, en büyük tesellimiz o.
Yani can kaybı olmaması ama maddi zarar herhalde çok.
Allah koruyor yine can kaybı olmadığından en büyük tesellimiz o. Olabilir. Maddi zarar çok.
Evet.
Peki bir şey söyleyeyim. Dükkanların sigortası var mı?
Yok. Yok.
Hiçbirini yok.
Hiçbir şey. Hiçbir.
Şey vermiyorlar zaten.
Sigorta yapmıyorlar ki.
Ruhsat falan var, sigorta yapmıyorlar. Yani geri dönüşümün şeyi
Yanıcı madde. Sigorta yapmıyorlar.
Ha doğru.
sigorta yapılmıyor.
Sigorta yapmıyorlar.
Ha.
Ne olacağı belli olmadığı için.
Riski çok olduğu için
Çünkü yanıcı madde olduğu için her an yanabilir. Sigorta yapmıyorlar.
sigorta şirketleri falan kabul etmiyorlar.
Kabul etmiyorlar.
Şu lastikçi bundan 98'de de aynı. Bu alan komple bu şekilde yandı. Hala ders almadı. Yine aynı şekilde dağınık bir şekilde yapıyordu. Ki yaptığı şey sosyal tesisler, tapuda sosyal tesis normalde karşısı.
Burası.
Lastikten duvar yap. Dünya kadar söyledik bunları. Çevre Bakanlığı'na şikayet ettik. Belediyeye şikayet ettik. Abi kimse baş edemiyor.
Evet. Dün öğleden sonra başlayan büyük çaplı yangın buradaki esnafımızla yaptığımız görüşmelerde yabancıların kabloları, yani bakır kablolarını çıkartmak için yakmış oldukları ateşin neticesinde olduğunu söylüyorlar. Ve hep beraber izledik, gördük. Büyük çapta maddi zarar var. Bizi sevindiren tek taraf can kaybının olmaması ama maddi kayıpları çok yüksek. Şu an bakanlıktan şu ana kadar gelen kimsenin olmadığını söylediler. Herhalde biraz sonra ilgili bakan ve vali bey teşrif edeceklermiş. ATO Başkanı ziyaret etmiş. Büyükşehir Belediye Başkanı gelmiş, buradaki insanlarla görüşmüş. Şu an zaten burada gereken çalışmayı yapan gördüğümüz kadarıyla Büyükşehir'in makineleri burada görev yapıyorlar. İnsanlarımız mağdur ki yaptıkları iş gereği normal sigorta yapılması söz konusu olmayan konu. Acil burada itfaiye biriminin kurulmasını talep ediyorlar. Sanıyorum onu belediye başkanıyla veya ilgililerle arkadaşlarımız görüşecektir. Bizi tek sevindiren can kaybının olmaması, ilgililerin bu konuda daha duyarlı olmalarını biz özellikle ilgililerin duymasını istiyoruz. Buradaki kaybı olan, maddi kaybı olan arkadaşlarımıza da tekrar geçmiş olsun diyor. İnşallah böyle felaketler bir daha yaşanmaz temenni ediyorum. Çünkü insanların tepki gösterdiği özellikle lastik, hurda lastiklerin bulunduğu yerlerin açıkta değil, onun özel depolarda alınması gereken şeyler. Ona göre de inşallah düzenleme yaparlar diyorum.